Herkese merhabalar. Bu Tips and Tricks videomuzda bir kalite kontrol listesinin Excel'de oluşturulup BIM 360 Build paketinin içerisinde yer alan Checklists'e aktarılmasını işleyeceğiz. Erişmek istediğimiz kontrol listesi görüntüsü ekrandaki gibidir. Bunu sağlayabilmek için gerekli olan aşamaları birlikte inceleyeceğiz. Önce ekranda gördüğünüz gibi bir Excel açıp kontrol listesi oluştururken ihtiyaç duyacağım başlıkları belirliyorum ve bunları ilk satıra sırayla yazıyorum. Bu başlıkları teker teker göreceğiz. Kontrol listesi taslak adı cilalı granit döşeme kaplaması imalatı. Yani kalite kontrol listemizi granit imalatının kalite kontrolleri için hazırlayacağımızı buradan çıkartabilirsiniz. Kontrol listesi taslak tipi Quality yani kalite. Section ve item metni yani kalite kontrol listemizin ana başlık ve alt başlık maddeleri. Sarı olanları ana, diğerlerini alt başlık olarak kurgulayarak yazıyorum. Section ve item açıklaması. Ana başlık ve alt başlık maddelerini biraz daha anlaşılır kılmak için açıklama metni girilebiliyor. Ben de 3 tane açıklama metni giriyorum. Kontrol listesi alt başlıklarının cevap tiplerini belirliyorum. Şayet ilgili satır bir section ise hücreye section yazıyorum. Yok, eğer bir item yani alt başlıksa cevap tipini yazıyorum. Bu ve buna benzer verileri İngilizce ve nizami bir formatta yazmamın nedeni verileri BIM 360'ın ancak böyle giriş yaparsam anlayacak olmasından kaynaklıdır. İlgili alt başlıklara cevap zorunluluğu olup olmadığını belirliyorum. Kalite kontrol listemizde multiple choice ve checkboxes yani çoktan bir tane seçmeli ve çoktan dilediğince seçmeli opsiyonlardan kalite uygunluğu ve uygunsuzluğu belirten cevapları belirliyorum. Hazırladığımız Excel'i BIM 360'a checklist taslağı olarak aktarabilmek için belli bir formatta olması gerekmektedir. Bu formata uygun olarak hazırlanmış örnek Excel dosyasını BIM 360 üzerinden indiriyorum. Örnek aktarım Excel'i ekrandaki gibi görünüyor. Veri girişini doğru şekilde BIM 360'a aktarabilmemiz için 4. satırdan itibaren veri girişi yapmamızı belirtiyor. Benim ayrı bir Excel'de önceden oluşturduğum tabloyu kopyalayıp indirdiğimiz örnek Excel'in sağ tarafına yapıştırıyorum. Gördüğünüz gibi veriyi hücreler içerisinde fonksiyonlar yazarak çekiyorum. İlk 5 sütun için önceden oluşturduğum tablonun verisini çektim. İlgili alt başlıklara cevap gerekliliğini evet ya da hayır olarak belirlemiştim. Şimdi bunu Excel'in anlayacağı şekilde true ya da false olarak giriyorum. Taslak Excel'de cevapları belirlerken ise farklı bir yöntem izleyeceğiz. Cevaplar farklı Excel hücrelerinde olmayacak. Aynı hücrede yer alacaklar. Ancak ince uzun çubuk karakteriyle cevaplar birbirinden ayrılacaklar. Bunun için de bir fonksiyon yazıyorum.
Cevapları tabloya çektim. Artık sol taraftaki tüm veriyi kopyalayıp yine üzerinde değerleri yapıştır diyebilirim. Böylelikle sağ taraftaki tablodaki veriyi sildiğimde sol tarafta bir kayıp yaşamayacağım. BIM 360'a aktaracağımız taslak Excel neticede ekrandaki gibi görünecektir. Excel'i kaydedip çıkıyorum. BIM 360'a geri dönüyorum. İçeri aktarılacak olan taslak Excel'in kaydettiğim konumunu bulup Excel'i seçiyorum. İçeri aktar diyorum. İçeri aktar işleminin biraz zaman alacağı, tamamlanınca bana e-mail ile bilgi verileceği söyleniyor. İşlem kısa bir sürede tamamlanıyor ve e-mail ile bilgilendiriliyorum. BIM 360'ın açık olduğu sekmeyi yenilediğimde taslak kontrol listesinin oluşturulduğunu görüyorum. Kalite kontrol listemiz projemiz yetkililerince kullanılması için artık hazır. Yetkili proje üyesinin kullanımı için kendisine görevlendirme yapmamız yeterlidir.